Evet, herkese merhaba. Ben Bugra Gulec. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir hepiniz. Şimdi önce kargolara uğrayacağım. Sonra yanımda şu miyavlayan kedişiye geçen hafta veterinere götürmüştüm. Şöyle bir sokak kedişi. Biraz hastalıkları var. Bu hastalıkların ne olduğunu ben bilmiyorum. Söyledi de hatırlamıyorum şimdi. Bir göz damlası falan verdi. Burnu falan tıkanıyor. Hapşırıyor. Biraz ishali var. Veterinere götüreceğim. Anahtarı nereye koyduysam arabayı çalıştıramıyorum. Gireyim. Heh, buradaymış. Veterinere gideceğiz. Ardından da ka- yani kargolara doğrayacağım. Ee, bir aplik yapıyorum. O apliğin de videosunu belki buraya koyarım. Onu birazcık birleştirme işlemlerini yapacağım. Şu an biraz huysuzlanıyor. Ben hemen bunu veterinere götüreyim. Evet, şimdi kedişi aldık. Şöyle arkada, ön tarafta çok miyavlıyordu. Arkaya aldım onu. Ee, arkada da çok miyavlıyor. Ama e, bu yaşta ya küçük bir kedi. Bu yaşta kedilerde çok olan herpes mi herpes bir şey söyledi ama tam anlamadım. Böyle bir reçete falan yazdı. Şurup verdi bir tane. Ondan sonra bir tane ağrı kesici verdi işte. Ee, şimdi yoldayız. Bakalım eczaneye gideceğim. Soracağım ilaçlar acaba hani sigorta falan mı karşılıyor? Nasıl oluyor? Onları bilmiyorum. Bir bakalım ilaçları kullanalım. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, ondan sonra destek olmak için beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda Shopier ve işte Dolap gibi linkler üzerinden de alışveriş yaparak e, satmış olduğum el yapımı ürün, ürünlerden alarak bana destek olabilirsiniz. E, teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlar. Ya maalesef zaten sigortadan falan karşılanmıyormuş. kırk lira kadar bir şey tuttu. İki tane ilaç aldı, verdi. Bir tanesi hap, bir tanesi şurup. Hapı ezerek mamasına karıştıracağım. Şurubu da enjektörle ağzına damlatın dedi. Bakalım iyi olsun da. Kargoları da aldım. Biraz sonra içeri geçince de devamını anlatırım. Bu sıralar bazı sorunlar yaşadım zaten. Böyle bir tane sorun denk geldiği zaman böyle peş peşe birkaç sorun daha denk gelmeye başlayınca hayatı sıkıntılar artıyor. Hayır, hayır, hayır. Bu normalde hiç gelmiyordu. Şimdi böyle biraz e, onunla ilgilenince hoşuna gitti. Çık bakalım oradan, yakacaksın kendini.
Evet, şu an lodos olduğu için bacam da kısa biraz. Soba eski, bacalar eski falan. Bu yüzden içeriye vuruyor bütün dumanı. Ee, bacayı uzatmam lazım, dirsek almam falan filan. Şimdi bugün ürünler aldık. Allah sen ayağımın altına dolaşma minik. Hastasın zaten. Bu kediye de bir isim koyalım ya. Ne koyalım yorumlara yazarsanız o ismi koyabiliriz. Bugün iki tane ürün aldım. Yine ahşapla alakalı. Ve başka bir marka aldım. Herkese farklı marka gidiyormuş. Bana da farklı bir marka geldi. Delkut diye bir marka işte. Tankut gibi. Bunlar yaprak e, matkap ucu. Ahşap oymaya yarıyor. Yani şöyle on ikilik, e, yirmi beşlik, on sekizlik, onluk, yirmilik, on altılık, iki, altı tane uç. Denem, deneyeceğim bunları. Otursun oğlum. Kızım gerçi, kız. Dişi. Bir tane de e, normal matkap ucu aldım. Bu da şöyle Bosch marka. yedi adet ahşap delmek için e, üretilmiş matkap uçları. Bunlar da altmış, yetmiş beş, seksen beş, doksan iki, yüz, yüz on beş, yüz otuz milim. iki, dört, altı, yedi tane uç. Ne burada yazıyorum zaten. Ama bilmiyorum ama inşallah boştur. Paket açılmış daha önceden. Ama kullanılmamış. Sadece açılmış. Böyle ürünlerde bakın. Ee, acaba sahte mi diyorum? Plastik kalitesi. Normalde Bosch'un ürünlerini çok kullandım. Ama plastik kalitesi ve e, ambalajlama ve çapaklar boş değil gibi. Bakın bunu söylüyorum. Açık açık söylüyorum. Amba, Bosch'un ambalajları daha tok oluyor genellikle. Made in China. Lan ne oldu? Masaya atlayamadım mı? Git orada ısın. Soba yaktım senin için ya. Hava bana soğuk değil, sana üşüyorsun diye soba yaktım.
Evet, şey kahve kahvemizi yapacağım. Çok sıcaktır şu an su. Allah, vallahi o kadar sıcak ki lastik kulpa yapıştı. Ben onu oradan nasıl alacağım? Şu an çok har har bir ateş var. Elimi yakıyordum az daha. Yakıyordum az daha değil, yaktım zaten. Nasıl alacağız onu? İki tarafından böyle tutup kaldırmak lazım. Bir işe yarayabilir. Bir tane daha lazım böyle. Ateş. Çekil. Oo. Vallahi soba şu an cayır cayır. Şunu da biraz da kömür. Tavuk girdi içeriye ya. Hangi biriyle uğraşacağım bazen şaşırıyorum. Kömürü de şunu elime. Zaten bu ateşte ne kalır ki? Şu an hiçbir şey kalmamış zaten içinde. Böyle yansın orası. Kahvemizi yapalım. Şimdi bir kahve yapacağım. Kahveden sonra e, matkabı falan filan alır. E, bir test ederiz. Bakalım nasıl olacak. Uçlar nasıl, ne kadar güzel çalışıyor. Güzel çalışıyor mu? Onlara bakacağız. Şu ambalaj çöplerini yakmak için ayırıyorum. Atıyorum onları sonra ateşe. Evet. Tekrar görüşeceğiz. Evet, şu şekilde bir delim yaptı. Fakat size söylemek istediğim bir şey var. Bu makine ya uç yalpalıyor birazcık. O yüzden çok yüksek bir devirde çalıştırmıyorum. Zaten böyle şeyleri çok yüksek devirlerde çalıştırmak çok doğru değil. Yani şu şekilde bu şekilde bir delim yapabiliyorsunuz. Tekrar göstereyim size. Evet, ama bu birazcık çatlattı. Deldikten sonra şu uç kısmı Şu uç kısmı çıktıktan sonrasında diğer tarafa geçip diğer taraftan delme işlemini yaparsanız, e, bu çam olduğu için çam biraz çok fazla kesilirken e, bu şekilde çatlar, kırılır. E, çam olduğu için birazcık daha tabi çatladı kenarları. Şimdi ucumuzu böyle koyalım. Asıl yapmak istediğim asıl yapmak istediğim şeye geçelim. Şimdi asıl deleceğim tahta bu. Bu aplik olacak. Bu buraya gelecek. Şu yukarıdan, şu şurada görüyor musunuz? Şu orta kısımdan bir delik aç, aç, açmak istiyorum ve e, şu üst boğumun ortasından. Öncelikle üst boğumun ortasından açacağım. Fakat bakalım e, yapabilecek mi yani? Biraz daha işi zorlaştırıyorum. Bu ne ağacı bilmiyorum ama e, meşe gibi de duruyor. Evet. Şöyle koyduk. Bu buraya gelecek. Böyle ortadan bir delik açacağız. Şuralardan bir yerden açsak bizim için uygundur. Şu anki çalıştığımız ağaç daha sert bir ağaç. Ara ara yakıyor ağacı. Masadaki her şeyi döktü. Çok titriyor. Çok yalpalaması var.
Delmişiz, aşağıda başlamışız delmeye. Evet. Dediğim gibi bakın bu ağaçta birazcık daha az e, budaklanma yaptı. Burası kablonun geçeceği yerde. Buradan kablo geçecek. Şu şekilde duracak ve e, buradan kablosu geçecek. Şimdi de şu e, üst kısımdan ana kablonun geçeceği yere. Evet, kablomuz buradan geçecek ve buradan aşağı inerek e, aşağı doğru sarkacak. Yani şöyle bir duruşu olacak bu apliğin. Şimdi de apliğin e, arka kısımlarından delerek bir çivi geçirmek için boşluk yapacağız. Şimdi üç tane çivi ayırdım. Bu üç çivi için boşluklar açacağız. Ee, ağacı delmeden önce, yani çiviyi takmadan önce bir miktar e, boşluk açmak için, çatlamaması için boşluk açmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu buradan geçecek mi? Geçer. Yeter. Çivilerimiz yeterli mi? Çivilerimiz de yeterli. Zaten çivileri takmadan önce yapıştıracağız ki sağlam olsun.
Şöyle yapayım. Kameranın e, hafızası dolmuş da şimdi buralara şu tutkallardan sürüyorum. Çok fazla sürmeyeceğim. Şuraya da biraz sürüyorum. Ee, neden çok fazla sürmüyorum? Çünkü kenarlarından akmasın diye. Şöyle ağaç tutkallarımızı sürdük ve üzerine oturttuk. Şimdi bir tornavida yardımıyla vidaları geçirmeye başlayacağız. Şöyle şöyle yan dursun. Evet. Şöyle koyayım. Nasıl göreceğim? Hı. Evet. Şöyle kontrol kalemi buldum bir tane. Şu kontrol kalemiyle iki dakika sıkayım ben bunları. Evet, apliğimizi yaptık. Duvardaki duruşu da şu şekilde bir duruşu olacak. Böyle eskitme gibi. Eski tip. Sanki eski e, hanlarda, böyle filmlerde olur ya. O tarz bir duruşu olacak böyle taş ev için. Böyle bir şey. Evet, hem matkap uçlarını test ettik. Hem şu yaprak uçları test ettik. Hem kedileri götürdük. Ee, kedileri değil, kediyi götürdük. Kedinin adı yok şu an. Yorumlara istediğiniz ismi yazabilirsiniz.
Onun ilaçlarını falan vereceğim biraz sonra. Ee, aldığımız ilaçları. Evet, apliği yaptık. Ee, diğer apliği de iki tane aplik olacak. Aynı şekilde diğer apliği de yapacağım. Evet, abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi satmış olduğum, üretmiş olduğum ürünlerin linkleri aşağıda mevcut. Makinem bozuldu. Bir lazer markalama makinem vardı. Lazeri patlamış. Şöyle alt taraftan görünüyor mu bilmiyorum. Yani şu dolar kurunda bir daha alabilir miyim böyle bir makine bilmiyorum. O zamanlar kenarda biriktirdiğim bir parayla almıştım. Ama bilmiyorum ya. Hani böyle bir aksilik yaşadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Hoşça kalın. Ee, görüşmek dileğiyle. Güzel günler sizlerle olsun. Bay bay.